Görünmeyenlerin dünyası, insan hayal gücünü kültürler ve tarih boyunca derinden etkileyen gizemli bir çekiciliğe sahip. İslami inanışta bu alemi mesken tutan gizemli varlıklar arasında, popüler kültürde genellikle cin olarak bilinen cinler vardır. Dumanı olmayan ateşten yaratılan bu ruhani varlıklar, insanlıkla birlikte var olan paralel bir düzlemde yaşarlar. Saf ışıktan yaratılmış ve ilahi iradeye mutlak itaat eden meleklerin aksine, cinler doğru ya da yanlış yapabilen özgür iradeye sahiptirler. Bu doğal ikilik, insanlarla olan etkileşimlerini hem büyüleyici hem de korkutucu kılar. İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an, cinlerin varlığını açıkça kabul eder, yaratılışlarını ve amaçlarını anlatır. Bu varlıklardan adını alan Cin suresi, Allah'ın insanlardan önce cinleri kavurucu bir ateşten yarattığını belirtir. İnsanlık gibi cinler de ilahi yargıya tabidir, yaptıklarından sorumludurlar ve ödüllerin veya cezaların olduğu bir ahiret hayatına mahkumdurlar. Ruhsal doğalarına rağmen cinler duyarlı varlıklara yüklenen ilahi beklentilerden muaf değillerdir. İnsanlığın ahlaki yelpazesini yansıtan inanç ve inançsızlık, doğruluk ve bozulma kapasitesine sahiptirler. Kur'an, Hz. Muhammed'in Kur'an'dan ayetler okumasını duyunca mesajından etkilenen ve İslam'ı kabul eden bir grup cinin hikayesini anlatır. Cinlerin Allah'ın iradesine boyun eğmesi kavramı, İslami inancın Tanrı'nın mesajının evrenselliğine ve tüm yaratılışın birbirine bağlılığına vurgu yapar. Bununla birlikte, cinlerin hem iyi hem de kötü olma kapasitesi, insanlıkla olan etkileşimlerinde bir gizem ve dikkat duygusunu besler. Tıpkı insanlar gibi cinler de tek tip bir varlık değil, farklı mizaçlara ve eğilimlere sahip çeşitli bir ırktır. İyiliksever varlıklardan saptırmaya ve zarar vermeye çalışan kötü niyetli güçlere kadar doğalarına göre sınıflandırılırlar. Bazı cinler dindarlıkları ve bilgelikleriyle tanınırlar, kendilerini manevi arayışlara adarlar, bazıları ise kıskançlık ve kötülüğe kapılarak, nifak tohumları ekmekten ve insanları kötülüğe yönlendirmekten zevk alırlar. En çok korkulanlar arasında, genellikle şeytanlar veya iblislerle ilişkilendirilen şeyatin vardır. Kibir yüzünden Adem'e secde etmeyi reddeden iblis liderliğindeki bu kötü niyetli cinler, aktif olarak insan ruhlarını bozmaya ve onları doğruluk yolundan saptırmaya çalışırlar. Günaha yönlendirmek için fısıltılarla ayartırlar, öfke ve nefreti körüklerler ve insanın zayıflıklarını kullanırlar. Buna karşılık ilahi gerçeği tanıyan ve erdem yolunu izlemeyi seçen doğru cinler de vardır. Bu hayırsever varlıkların, insan anlayışının ötesinde bilgi ve bilgeliğe sahip olduklarına inanılır ve hatta saf niyetlerle yardım isteyenlere yardımcı olabilirler.
İslami geleneklerden etkilenen farklı kültürlerde, gizemli cinler etrafında zengin bir folklor dokusu örülmüştür. Arabistan'ın rüzgarlı çöllerinden Orta Doğu'nun ve ötesinin hareketli şehirlerine kadar hem hayırsever hem de kötü niyetli cin karşılaşmalarının hikayeleri nesiller boyunca aktarılmış, inançları ve uygulamaları şekillendirmiştir. Bu hikayeler genellikle dindarlığın, tevazunun ve görünmeyen güçlerden korunmanın önemini vurgulayan uyarıcı niteliktedir. Popüler hayal gücünde cinler genellikle insan dünyası ile etkileşim kurmak için çeşitli formlar alabilen şekil değiştiriciler olarak tasvir edilir. Gerçek doğaları bu kılıklar ardında gizlenerek hayvanlar, insanlar veya hatta cansız nesneler olarak görünebilirler. Belirli cin türleri genellikle belirli yetenekler veya alanlarla ilişkilendirilir. Örneğin Arap folklorunda korkunç bir yaratık olan gulün mezarlıklarda dolaştığı, savunmasızlara saldırdığı ve ölülerle ziyafet çektiği söylenir. Benzer şekilde baştan çıkarıcı bir dişi cin olan Sila, masum erkekleri tuzağa düşürmek ve manipüle etmek için kullandığı çekici güzelliğiyle bilinir. Cinlerin folklordaki bu çeşitli tezahürleri, insanın bilinmeyene olan hayranlığını ve yaşamlarımızı etkileyebilecek görünmeyen güçlere olan kalıcı inancı yansıtır. Tarih boyunca cinlerle karşılaşma hikayeleri, kısa karşılaşmalardan insan yaşamında iz bırakan uzun süreli etkileşimlere kadar çeşitlilik göstermiştir. Bazı kişiler, aşk, zenginlik veya intikam konularında yardım isteyerek cinlerle arkadaş olduklarını iddia ederler. Diğerleri, rüyalarını rahatsız eden, talihsizliklere neden olan veya hatta bedenlerine sahip olan kötü niyetli varlıklarla korkunç karşılaşmalarını anlatırlar. Bu etkileşimler genellikle terk edilmiş binalar, mezarlıklar veya ıssız kavşaklar gibi insan ve görünmeyen arasındaki perdenin ince olduğuna inanılan sınır alanlarda meydana gelir. Bazı ritüellerin ve uygulamaların niyete bağlı olarak cinleri çektiğine veya uzaklaştırdığına da inanılır. Kur'an'dan koruyucu ayetler yazılı veya belirli değerli taşlarla süslenmiş muskalar, kötü niyetli cinlere karşı korunmak için yaygın olarak giyilir. Tersine, merak veya güç arzusu tarafından yönlendirilen bazı kişiler, cinleri çağırmak için riskli ritüellere girişirler. Genellikle gizlilik içinde gizlenen ve eski geleneklere dayanan bu uygulamalar, bu varlıkları insan alemine çekmek için belirli büyüler, fedakarlıklar ve sunular içerir. Ancak bu tür girişimler tehlikelidir. Çünkü uygun bilgi ve koruma olmadan bir cin çağırmak, kişiyi manipülasyona, ele geçirilmeye veya hatta fiziksel zarara karşı savunmasız bırakabilecek korkunç sonuçlara yol açabilir.